Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir siyakat vesikası okuyacağız. dört satırlık, dört buçuk satırlık bir vesika. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve hızlıca başlayalım. Met kısmında arkadaşlar burada şu kısım arkadaşlar uzatılarak yazılan kısım. Burada kariye yazıyor arkadaşlar. Kariye. Tabi kariye i diye şeklinde tamlamalı okumamız gerekiyor. Yani mesela kariye i burada ince su yazıyor. Yani ince su köyü tamlama. Karye-i ince su ne demek? İnce su köyü tamlamalar e, soldan e, sağa doğru mana verilir arkadaşlar. Burada büyüterek devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar burada elif, Y harfi, ondan sonra nun ve cim harfi arkadaşlar. Tabi noktalar yok. İnce su arkadaşlar. Karyeyi ince su da. Bu da da eki bu şekilde yazılıyor. Siyakatte arkadaşlar. Yer adlarını böyle ekleri not alabilirsiniz. Evet, ince suda burada T harfi, vav harfi, ra, sin, vav, ondan sonra şurada noktalı bir harf yani e, akışa göre ne çıkacak? Burada dursun yazıyor arkadaşlar. Bu sonda işte B, T, Y bu şekilde yazılabiliyor tabi. Ee, özellikle B, T, S arkadaşlar. Bu harfler P. Tabi akışa göre burada B oldu, Nun oldu. Dursun şeklinde de okuya, okuyoruz arkadaşlar. Dursun Bey. Evet, Dursun Bey. Bin arkadaşlar, bin. Burada Şin harfi, elif harfi, bu H harfi arkadaşlar. Ondan sonra bir e, çıkıntısı olan bir harf var. Ondan sonra bir e, harfimiz daha var. Şurada Dursun'dakine benzer arkadaşlar. Şuradakine benzer. Yani bu arkadaşlar B, T, S, P, Nun harflerinden biri olur. Burada en uygun arkadaşlar yine e, isim olarak okuyabileceğimiz Şahin arkadaşlar. Şu H harfi çünkü. Bu şekilde yazılıyor siyakatte. Aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Şahin. Sahibi mülk. Sahibi mülk yazıyor arkadaşlar. Sahip burada, mülk burada. Kefin arkadaşlar bu şekilde uzatmış kefi. Bu şekilde de yazılabiliyor. Ondan sonra bir, burası bir. Yer yer arkadaşlar ber diye de siyakatte akışa göre bu şekilde yazılıyor ama burada bir arkadaşlar. Bir çiftlik. Evet, bir Ç, Ç harfi, F, T, Lam ve yine K harfi, bir çiftlik yeri. Evet, bir çiftlik yeri Mehmet yazıyor arkadaşlar. Mehmet.
Burada veledi arkadaşlar. Şu ra harfi değil, vav harfi. Veledi Hacı. Aşağıya geçtik. Burada hacı yazıyor arkadaşlar. Hacının imlasına dikkat edin. Cim ve Y yan yana geldiğinde bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Latince'de sekize andıran bir imlası var. Evet, Hacı Ahmet. Hacı Ahmet, Ahmet'e daha doğrusu şu H harfi arkadaşlar bu şekilde de yazılabiliyor. Hacı Ahmet'e vakf. Evet, vakf etmiş. Yani itmiş. Ondan sonraki kelimemiz arkadaşlar burada Ba'dehu yazıyor. B harfi, ayın harfi, dal harfi ve H harfi arkadaşlar. Burada ba'dehu kelimesini görüyoruz. Evet, evladına e, ba'dehu evladına yazıyor arkadaşlar. Evlat, elif, vav, lam elif ve dal harfi. Burada y ve nun. Burada sanki arkadaşlar bir kişi de eksik gibi ama burada evladına daha uygun arkadaşlar. Okuması cihetinde, okunma cihetinde. Evet, evladına burada bir terkip var arkadaşlar. Özellikle şeriyesicilerinde karşılaştığımız bir ifade. Neslen, bade, neslin arkadaşlar. Yani burada nesilden nesile manasında bir ifade. Neslen, ba'd. Ondan sonra burada nun harfi, sin harfi, şurada lam harfi arkadaşlar. Bu şekilde yazılmış. Bazen arkadaşlar işte batnen, bade, batnin şeklinde de geçebiliyor. Yani burada da akrabalık cihetinde bir ifade o. Yine buna benzer bir ifade arkadaşlar. Neslen, ba'd, ba'd ya da ba'de, neslin. Evet, burada neslen, ba'de, ba'd ya da ba'de neslin yazıyor dedik. Ondan sonra vakf itmiş. Evet. Evet, vakf etmiş. Haliya, evet haliya yani şimdi hala manasında Ahmet Çelebi, evet Ahmet Çelebi Veledi, yukarıda da geçmişti arkadaşlar. Veledi Mehmet arkadaşlar, burada Mehmet Mutasarrıf, evet Mehmet Mutasarrıf deyu, evet Mutasarrıf deyu Deyu. Burada arkadaşlar defter yazıyor. Biraz dal harfi, F harfi arkadaşlar. T ve R. Defteri Atik D arkadaşlar. Burada atik yazıyor. Defteri atik, defteri cedid ibareler var, ifadeler var. Defteri arkadaşlar, defteri, ayın harfi, T, Y, bu kaf harfi, bu da D iki arkadaşlar. Atik D. Defter Atik'te mukayyet. Evet, mukayyet olup, olup. Haliya, evet haliya. Burada mim harfi bu şekilde mezkür yazıyor arkadaşlar. Mezkür. Evet, haliya mezkür. Ahmet. Evet. Ahmet burada yazıyor. Ahmet Halife arkadaşlar. Mezkür Ahmet Halife. Şu nokta aşağıya arkadaşlar. Orayı karıştırmayalım. Burada fevt yazıyor. F harfi, vav harfi, T. Fevt olup. Evet arkadaşlar, fevt olup. Bir de şurada olup vardı. Buradaki olupla şuradaki olup arkadaşlar karşılaştırabilirsiniz. Bu şekilde de yazılıyor arkadaşlar. Burada lam'dan sonra vav harfi, vav'dan sonra B harfi bitişik yazılmış. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Fevt olup evla, evladından dan eki sondaki nun yukarıda arkadaşlar. Evladından. Evet, evladından fevt olup evladından dedik. Ondan sonra aşağı satıra geçiyoruz. Evladından. Burada bir isim var arkadaşlar. Burada Nasr yazıyor. Daha önce Allah lafzının bu şekilde yazıldığını göstermiştik arkadaşlar. Burada Nasrullah. Burada Allah ifadesi, lafzatullah bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Nasrullah. Bunu not, not edin. Veledi Ahmet Halife. Evet, Veledi Ahmet Halife. Bir isim daha var ve arkadaşlar burada e, Yavadı diye bir özel isim arkadaşlar. Pek kullanılmıyor ama arşivlerde nadir de olsa karşımıza çıkıyor. Yavadı. Evet, Yavadı ve Ramazan. Evet arkadaşlar, Ramazan'ın imlası da bu arkadaşlar. Ra harfi, mim harfi, dat, elif ve nun harfi arkadaşlar. Ramazan ve Mehmet ve Mehmet Veledanı, evet Veledan, Velet, elif harfi, nun harfi arkadaşlar. Veledan, veletlerin çoğulu. Ahmet Halife arkadaşlar. Burada Ahmet Halife yazıyor. Veledanı Ahmet Halife, yani Ahmet Halife'nin çocukları mutasarrıf. Evet, mutasarrıflardır demek istiyor, mutasarrıf. Tarih kısmı fi, özür tarih değil burada e, farklı bir şey var. Fi yevm, yani burada günlüğü diyor arkadaşlar. Günlüğü e, artık karşılık ücreti yani bir akçe. Fi yevm bir akçe yazıyor. Yani günlüğü bir akçe. Son kısa satırımız kaldı. Burada da ber mucebi arkadaşlar, ber mucebi berat, ber mucebi berat der der defteri atik. Defter atik yine şurada vardı arkadaşlar. Yine burada aynı şekilde geçiyor. Defteri atik. Şimdi en son kısımda arkadaşlar burada da şu arkadaşlar burada hasıl yazıyor arkadaşlar. Hasıl. Burada da yüz görüyoruz. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda belgemiz bu kadardı. İsterseniz hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. İnşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Karye-i İncesu'da Dursun Bey bin Şahin sahibi mülk bir çiftlik yeri Mehmet Veledi Hacı Ahmet Ahmet'e vakf etmiş. Badehu evladına neslen bade neslin vakfetmiş. Haliye Ahmet Çelebi Veledi Mehmet mutasarrıf deyu defteri atikte mukayyet olup haliya meskür Ahmet Halife fevt olup evladından Nasrullah Veledi Ahmet Halife de, Ahmet Halife ve Yavadı ve Ramazan ve Mehmet Veledanı Ahmet Halife mutasarrıf fi yevm bir akçe bermucebi berat der defteri atik hasıl bin. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste Cenab-ı Hak nasip ederse görüşürüz. Fi emanillah.